Erik gözüm seni nereden bulurum? Ah yerini kimselerde dolduramayım. İş var etsen ardın sıra gelirim de çirkin, soysuz, yerini kimselerde dolduramayım. Kız beni senin gibi kimseler kandıramıyor. Ağlamışsın belli senin halinden, konuştukça bal damlıyor dilinden. Ayrılmak zor zülfündeki telinden de çirkin, soysuz, yerini kimselerde dolduramayım. Kız beni senin gibi kimseler kandıramıyor. Yemin ettim daha gelmem köyüne, fistan giymiş dar geliyor beline. Dünyayı verseler de değişmem saçının bir tek teline de çirkin, soysuz, yerini kimselerde dolduramayım. Ben senin gibi kimseler kandıramayım. Aman.